Çok teşekkür ediyoruz. Kıymetli büyüğümüz, Sivas'ımızın, ülkemizin bugünlere gelmesinde gerçekten büyük bir emeği olan, bizlere her zaman abilik yapan, yol gösteren kıymetli Ekrem Erdem Başkanımız, kıymetli milletvekillerim burada, hem burada Sivaslılarımızı temsil eden kıymetli milletvekillerimiz, hem de işte burada belediye başkanlığı yaptığı, burada Sancaktepe için, İstanbul için güzel çalışmalara imza atmış kıymetli İsmail Başkanımız. Yine artık şair diyeceğiz ona, Osman Boyraz, gerçekten içi dışı bir kardeşimiz. Her zaman o duygularını söze döken ve düşündüğü gibi yaşayan kıymetli bakan yardımcımız. Yine burada Sancaktepe için ilçe başkanımla birlikte mücadele eden, Sancaktepe'deki bayrağı çok daha yukarılara taşımak için çalışan kıymetli Şeyma Başkanım, kıymetli ilçe başkanlarımız, Cumhur İttifakımızın, AK Parti'mizin, Milliyetçi Hareket Partimizin, Büyük Birlik Partimizin kıymetli ilçe başkanları, Sivas platformumuzun değerli katılımcıları, Evet, bizim sesimizi kimse kesemez. Hele hele, hele hele burada Sivas'ın yiğidolarıyla birlikteyken asla kesemezler. Kıymetli hemşerilerim, değerli kardeşlerim, aziz İstanbullular, genç kardeşlerim, burada hanım kardeşlerim var. Sözlerimin hemen başında mübarek Berat gecemizi kutluyor. Bu gecenin tüm İslam alemine hayırlar getirmesini diliyorum. Bu mübarek gecenin İslam dünyasındaki tüm mazlumların kurtuluşuna vesile olmasını diliyorum. Yine İstanbul'umuzun manevi burçları olan camilerimizde semaya açılan ellerin birlik ve beraberliğimizi pekiştirmesini temenni ediyorum. Bu mübarek günde en büyük duamız 7 Ekim'den bu yana on binlerce masumun katledildiği Gazze'nin bir an önce özgürlüğüne kavuşmasıdır. Kundaktaki bebekleri öldüren, sokaktaki çocukları katleden İsrail'i Sancaktepe'den bir kez daha lanetliyorum. Zulümle abad olunmaz. Bir gün elbette Kudüs özgür kalacak. Bir gün elbette Gazze'nin kumsallarında çocukların kahkahalarını yeniden duyacağız. Filistin davasının sembolü olan Hanzala'yı hepiniz biliyorsunuz. Evet, bir gün elbet Hanzala'nın yüzü bize, yüzü kardeşlerine dönecek. Gelin şimdi hep birlikte ellerimizi şöyle bir açıp dua edelim. Allah'ım, Gazze'deki kardeşlerimize yardım eyle. Bu mübarek gün hürmetine Filistin'i ve Kudüs'ü yeniden hür kıl.
Yerin ve göğün sahibi Allah'ım, bebek katillerini ve ona destek verenleri sen katında cezalandır. Özgür Filistin'e bizleri yeniden kavuştur. Allah razı olsun. Değerli kardeşlerim, şair Sivas'ımız için ne de güzel söylüyor. Karanlıkta kandil olur yanarsın. Karanlıkta çağlayan bir pınarsın. Kökü derinlere uzanan bir çınarsın. Ta ezelden bağrı yanıksın. Türk'ün tarihine tanıksın Sivas. İşte sizleri, Sivas'ımızın bütün evlatlarını buradan şairin dizeleriyle, sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Suşehir'den Akıncılara, Koyulhisar'dan Zara'ya, Gürün'den Gölova'ya kadar tüm Sivaslı kardeşlerime selamlarımı gönderiyorum. Ve sizlere değerli kardeşlerim, Sivas'ımızın en büyük destekçisi, liderimiz, Anadolu aşığı, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın selamlarını, sevgilerini, muhabbetlerini iletiyorum. Yine bu anlamlı buluşma vesilesiyle ömrü boyunca dik duruşunu bozmayan şehit Muhsin Yazıcıoğlu'nu rahmetle, minnetle, özlemle yad ediyorum. Muhsin ağabeyimiz yüreği milleti için çarpan, bütün mesaisini canından öte çok sevdiği vatanı için harcayan yiğitti. Allah mekanını cennet eylesin. Yine aynı şekilde Sivas'ın evladı. Sivas'ın kahramanlıkları bitmez. Sivas'ın başarıları bitmez. İşte yine Sivas'ın evladı olan Türkiye'nin milli gururu Taha Akgül'ü de huzurlarınızda tebrik ediyorum. Taha kardeşimiz bir hafta önce üst üste dördüncü, toplamda da 11. kez Avrupa şampiyonu olarak bir kez daha hepimizi gururlandırdı. Hepimizin göğsünü kabarttı. Teşekkür ediyoruz Taha kardeşimize ve Sivas'ın yiğit evlatlarına.
Kıymetli kardeşlerim, biz az önce başkanım da anlattı. Sivas'ımızın hemen hemen her ilçesine gitmiş bir kardeşiniziz. Orada Sivas için, Sivas'ın geleceği için çok önemli, çok güzel yatırımlar yaptık. Çünkü Sivas'ımız Anadolu'nun kalbidir. Selçuklu'nun baş şehirlerinden biridir. Ve hanlarıyla, hamamlarıyla, oradaki Ulu Camisi'yle, Gök Medresesi'yle maziden istikbale tarihimizin en görkemli şahididir. İstiklalimizin ve Cumhuriyetimizin teminatıdır. Biz Sivas'ımızın taşına, toprağına, insanına aşığız. Biz Sivas'ımızı çok seviyoruz. Bugün ölümsüz olmak istersen eğer dünyaya bırakırsın bir eser diyerek Sivas'ımızın dört bir yanına hizmet ettik. Eser verdik ve tek isteğimiz ne biliyor musunuz? Aziz yiğidolarımızın, kıymetli Sivaslı kardeşlerimizin desteklerini ve dualarını almak. Biz Sivas'ımıza, Sivas'ımızın gönlü güzel, gönlü geniş insanlarına hizmet etmekten her zaman onur duyduk, gurur duyduk, şeref duyduk. Ve kardeşlerim, aşıkların piri Aşık Veysel'in dediği gibi uzun ince bir yolda yürüyoruz, gidiyoruz gündüz gece. Ülkemizin hizmetinde, milletimizin hizmetinde, İstanbul'un hizmetinde gece gündüz durmadan çalışıyoruz. İşte dünden bugüne büyük bir adanmışlıkla çalışıyoruz. Bakanlık görevim esnasında bu süreçte Sivas'ımıza sayısız eserler kazandırdık. Müsaadeniz olursa buradan birkaç eserimizi size anlatmak isterim. Değerli kardeşlerim, Sivas'ımızda tam 30 dev eserimizi kardeşlerimize armağan ettik. Bir yandan Sivas'ımızın dört bir yanını millet bahçelerimizle donatırken bir yandan altyapısını hem de üst yapıdaki eksikleri güçlendirerek Sivas'ımızın geleceğini inşa ettik. Biz bir taraftan Sivas'ımızda hemşerilerimize 10 bini aşkın sosyal konut, yeni yuva kazandırırken diğer yandan da binlerce riskli evin ve dükkanın dönüşümünü gerçekleştirdik. Bir yandan kapalı otoparkımızı hemen valiliğimizin yanında inşa ederken, kale projelerimizi yaparken diğer yandan merkezde yeni mahallede yüzlerce sosyal konutumuzun anahtarlarını kardeşlerimize teslim ettik. Sivas'ın hep yanında durduk. Sivas sporumuzun o başarılarını Sivas sporumuzun Oradaki gençlerimizle birlikte huzur içerisinde oynayacağı, vakit geçireceği Millet Bahçesi'ni Sivas'ın şanına yakışır bir şekilde gerçekleştirdik. İçme suyundan yol yapımlarına, sosyal donatılardan yine güneş enerji santrallerine kadar birçok projemizi Sivas'ımız için, Sivaslı kardeşlerimiz için yaptık ve açılışlarını da büyük bir coşkuyla gerçekleştirdik. O Sivas Valiliğimizin, meydanımızın olduğu bütün binaların cephelerini yine belediye başkanımla el ele verdik. Tüm binaları Sivas'ın şanına yakışır bir şekilde güzelleştirdik. İşte biz tüm bunları Sivaslı kardeşlerimiz için yaptık. Sivas'ımızın yarınları için yaptık. Sivas'ın gençleri, anneleri mutlu olsun, huzurlu olsun diye yaptık. Değerli arkadaşlar, bu vesileyle bir kez daha eserlerimiz, hizmetlerimiz Sivaslı kardeşlerimize hayırlı uğurlu olsun diyorum. Kıymetli kardeşlerim, sizler daima Sayın Cumhurbaşkanımızın yanında oldunuz. Her zaman Cumhur İttifakı'na destek verdiniz. Türkiye'nin, İstanbul'un karşısında ne zaman bir tehlike ve tehdit görseniz, geçtiniz, iradenizi Sivaslar olarak ortaya koydunuz. İşte bugün de aynı hassasiyeti İstanbul için göstermenizi istiyorum. İstanbul, değerli arkadaşlar, çok daha büyük bir tehlikenin girdabına sokulmak isteniyor. Bugün maalesef milletin gözleri önünde İstanbul kirli bir pazarlık masasına yatırılmıştır. İşte daha dün burada Sancaktepe'de ne yaptıklarını gördük. Medyaya da yansıdı ve kurdukları Kandil İttifakı'nın bayrakları meydanda sallandı. İnanın artık mızrak çuvala sığmıyor. Çünkü Kandil İttifakı'nın küçük ortağı da bunu ayan beyan itiraf etti. Yani artık gizledikleri ittifak tamamen gün yüzüne çıktı. Ortaya çıktı. Bunlar Fatih'in emaneti İstanbul'u Kandil uzlaşısıyla paylaşmak istemektedirler. Her gün pazarlıklar yapılmakta, meclis üyelikleri, adaylıklar dağıtılmaktadır. Kandil uzlaşısının adayı İmamoğlu'dur.
Siyasi hırsları uğruna İstanbul'u bu pazarlıkların konusu yapmaktadır. Ama şunu asla unutmasınlar. Tarihten bu yana, tarihten bu yana değerli kardeşlerim, İstanbul'umuz ne zaman paylaşılmak istense bu millet buna izin vermemiştir. O kirli anlaşmaları bir bir bozmuştur. Sultan Fatih böyle yapmıştır. Abdülhamit Han karşılarına dimdik dikilmiştir. Mustafa Kemal Atatürk dik durmuştur. Ve ümmetin lideri Recep Tayyip Erdoğan hesapları parçalayıp atmıştır. Biz de inşallah 31 Mart'ta Sancaktepe'de bu pazarlık masasını, bu kandil masasını Sancaktepe'li kardeşlerimizle, İstanbullu kardeşlerimizle birlikte dağıtacağız ve gereken cevabı sandıkta Kandil uzlaşısına, bu uzlaşıyı yapanlara, bu uzlaşıyla masaya oturanlara bir bir inşallah sandıkta göstereceğiz. Ve sandıkları patlatarak bunlara en güzel cevabı vereceğiz. İşte değerli kardeşlerim, biz bu anlayışla inşallah 1 Nisan'dan itibaren İstanbul'da yükseliş dönemini başlatacağız. 1 Nisan'dan itibaren Sancaktepe'nin çehresini Şeyma Başkanım'la el ele verip değiştireceğiz. Her mahallemizde mahalle bahçelerimiz olacak. Her mahallede kreşlerimiz annelerimizin hizmetinde olacak ve ilçemizin her alanında, meydanlarımızda, parklarımızda ulaşım sorunu bitmiş, uğraştıran değil, ulaştıran, milletimizi huzur içerisinde evlerine götüren projelerimizi Sancaktepe'miz için inşallah bir bir gerçekleştireceğiz. Şimdi projelerimizin bazılarından sizlere bahsetmek istiyorum. Sancaktepe'de maalesef bu geçtiğimiz 5 yılda her ilçemizde olduğu gibi Sancaktepe'li kardeşlerimiz de çok üzüldü. Sancaktepe göz ardı edildi. Sancaktepe maalesef o yapılması gereken hizmetlerin yapılmadığı anlayışla orada Sancaktepe'nin geleceği adına İstanbul Büyükşehir Belediyesi maalesef hiçbir irade ortaya koymadı. Ama inşallah biz onlar ne yaparsa yapsın, hangi ittifak içerisinde, hangi kirli pazarlıklar içerisinde olurlarsa olsunlar, biz eser diyeceğiz. Hizmet diyeceğiz. Çünkü 22 yıldır biz bu anlayışla çalıştık. Milletimizin zor anında hep yanında olduk. Nerede bir afet olsa biz oraya gittik. 2 saat sonra milletimizin yanına koştuk.
Ve el ele verdik. Elazığ'da, Malatya'da, Kastamonu'da, Rize'de, Bartın'da, Giresun'da o milletimizin zor gününde hep yanında olduk. Ve hep birlikte milletimiz için bir mücadele verdik. Söz verdik, o sözlerimizi bir bir gerçekleştirdik. Hamdolsun milletimize mahcup olmadık ve 22 yıldır da bu anlayışla çalışıyoruz. İnşallah bu anlayıştan da bir gün olsun uzaklaşmayacağız. İşte Sancaktepe'mizin de beklediği Samandıra Kavşağımız var. Samandıra Kavşağı ile Kurtköy Kavşağı arasında TEM, Kuzey, Güney yan yollarını ivedilikle yapacağız. Ve Sancaktepe ve Sultanbeyli ilçesi TEM bağlantısı, o otoyol bağlantısı Samandıra yine Kur'an Kursu Caddesi ikinci köprülü kavşak projesi var orada. Oradaki TEM bağlantı yolu projesinde yaparak bölgedeki trafik yükünü azaltacağız. Yine Çekmeköy Sultanbeyli metro hattı, orayı biliyorsunuz değil mi? Metro hattı kapsamındaki Çekmeköy, Taşdelen, yine orada Sancaktepe Hastane metro hattı. Hatırlıyorsunuz değil mi? 2017 yılında bu hat ihale edilmiş olup imalatları başlanmıştı. Projesi hazırdı. Bu proje aslında çalışılsa bugüne açılışı yapılır, Sancaktepe'ye, İstanbul'a hizmet ederdi. Ama her işte olduğu gibi mevcut İBB yönetimi tarafından proje iptal edilmiş. İptal edildiği değerli arkadaşlar yetmediği gibi üzerine hafriyat dökerek o kamunun harcadığı, milletimizin bin bir emekle, umutla beklediği imalatların üstü kapatılmıştı. Ama sizler hiç merak etmeyin. Biz inşallah 1 Nisan sabahı İstanbul'un her ilçesinde, her mahallesinde İstanbullu kardeşlerimize bu hizmetleri teker teker getireceğiz ve bu hattımızı, o hafriyat dökülen metro hattını ivedilikle ihale ederek hızlıca inşaatlarımızı başlayıp Sancaktepe'mize kazandıracağız. Ben bunların iş ahlakını biliyorum. Panoları çekerler. Panoların üstüne boy boy resimleri yapıştırırlar. Ve işte zannedersiniz ki orada iş yapılıyor. Arkada çalışan yok. Arkada üreten yok. Arkada İstanbul için dertlenen yok. Maalesef İstanbul'un işte son 5 yılı bu anlayışla geçti. Kendi emelleri için, kendi ikballeri için değerli arkadaşlar, İstanbul'un kaynaklarını bir bir harcadılar.
Ve gidip baktığınızda İstanbul'un geleceği adına iş yapmaları gerekenler hep kendi gelecekleri adına ikbal peşine düştüler. İstanbul'un bütçesini kendi ikballeri için harcadılar. İşte Maltepe'de 2 günlük konsere değerli arkadaşlar, 2 günlük konsere tam 550 milyon lira para harcadılar. Sen o 2 günlük konseri yapmasaydın veya gerçekten bizim de yaptığımız işte konserler var. Biz de yapıyoruz. Öyle bir konseri harcayacağın rakam 10 milyonu geçmez. Bilemedin 15 milyon olsun, 50 milyon olsun. Sen 2 günlük konsere 550 milyon harcadın. Asıl israfı işte siz yaptınız. İsrafı bitirdik diyerek boy boy tabelalara reklam koydular. Ne oldu? Asıl israfı siz yaptınız. Ve orada geldiniz, oraya 550 milyon lira kaynak ayırdınız ama Çekmeköy'ün, Sancaktepe'nin o bekleyen metro hattına hafriyat döktünüz. Bu mu sizin hizmet anlayışınız ya? Bu mu sizin İstanbul'a bakış açınız? Maalesef değerli arkadaşlar, işte şimdi birbirlerine düştükleri bir kavganın ortasındalar. Ne yapacaklarını bilmiyorlar. Şaşırmış durumdalar. Bir o yana, bir bu yana savruluyorlar. Ve telaşlılar çünkü 31 Mart akşamı inşallah tüm Sivaslı kardeşlerimizle, tüm İstanbul'la birlikte Saraçhane'ye geliyoruz. Bir bir o israfların hesabını sormaya geliyoruz. Öyle kolay kurtulmak yok. O yaptığınız israfların bir bir hesabını vereceksiniz. Sancaktepe'nin o üstü kapatılan, yapılmayan, göz ardı edilen işlerin hesabını bir bir vereceksiniz. Bu millet bu hesabı size sandıkta soracak. Ve inşallah biz onlar ne yaparsa yapsın bu hizmetleri yapmaya devam edeceğiz. İşte yine Sancaktepe'miz için çok kıymetli, çok önemli bir proje. Sarıgazi giriş çıkışında yaşanan trafik sorunu ve burada katlı kavşak uygulaması ile inşallah Şeyma Başkanımla birlikte buradaki trafik sorununu çözeceğiz. Ve Sancaktepe'nin o beklediği kavşak projemizi hızlı bir şekilde, onların başlayıp öyle yıllardır bitiremediği anlayışla değil. Biz başladık mı evelallah yiğidolarımızla el ele veririz. Sancaktepe'lilerle el ele veririz. Hızlı bir şekilde inşaatlarımızı bitiririz.
Bu kavşak projesiyle hem trafiği çözeceğiz hem de Sarıgazi'ye önemli bir meydan kazandırmış olacağız. Değerli kardeşlerim, işte biz İstanbul'umuzu hiçbir şey yapmayan, sadece laf üretip hizmetlere beton döken bu iş bilmez İBB yönetiminden inşallah orada Sancaktepe'mizi de İstanbul'umuzu da siz değerli hemşerimizle, buradaki kardeşlerimizle birlikte kurtaracağız. Böylelikle Fatih'in emanetini pazarlıklar masasından kurtaracağız. Bu şehri İstanbul'u inşallah 31 Mart akşamı emin ellere teslim edeceğiz ve İstanbul'u ilelebet özgürlüğüne kavuşturacağız. İşte son 36 gün. 36 gün sonra hepimiz sandığa gideceğiz. Milli irademize sahip çıkacağız ve son 22 yıldır olduğu gibi 22 yıldır yaptığımız Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde ülkemizin 783 bin kilometre karesinde yaptığımız eserler gibi yine tercihimizi eserden, hizmetten, gerçek belediyecilikten yana, yine milletten, Sivas'tan, İstanbul'dan yana kullanacağız. Ve inşallah Sivaslı kardeşlerimizle birlikte İstanbul'umuzu, Fatih'in emanetini yeniden ehil ellere teslim edeceğiz diyorum. Ve burada Sivaslı kardeşlerimizden bir söz almak istiyorum. Hazır mıyız? Hazır mıyız? Evet, sesimiz az çıkıyor. Evet, tekrar soruyorum. 31 Mart'ta İstanbul'da yeniden İstanbul diyecek miyiz? 31 Mart'ta Sancaktepe'de Şeyma Başkan diyecek miyiz? 31 Mart'ta İstanbul'un her ilçesinde, İstanbul'un her mahallesinde İstanbul'un muradı diyecek miyiz? Allah sizlerden razı olsun. Biz de sizler için bundan önce nasıl çalıştıysak 31 Mart akşamı İstanbul'un başkanı değil, sizlerin kardeşi, evladı olacağız. El ele çalışacağız. Bizi hep şantiyede göreceksiniz. Bizi hep çalışırken göreceksiniz. Hiçbir zaman iftiraların, dedikoduların arkasında görmeyeceksiniz. Bizi hep milletimizin yanında göreceksiniz diyor. Sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyor. Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun, var olun.
İstanbul'un.